Evet arkadaşlar, size bugün Samsung A320 telefona nasıl yazılım atılır onu göstereceğim. Biliyorsunuz Samsung A320 Samsung'un A3 2017 serisinden bir cihaz. Bildiğiniz gibi elime geçtikçe bu cihazlardan yazılım için ve sıfırlama için videolar çekiyorum. Siz de arkadaşlar eğer çekmemi istediğiniz bir video varsa lütfen bana yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi A320 cihazımız bu. Buna yazılım atacağız arkadaşlar. Donma, kasma ya da açılmayan cihazlarda arkadaşlar nasıl yazılım atılır onu göstereceğim. Şimdi bunun için iki şeye ihtiyacımız var. Bir, yazılımı telefona yükleyecek uygulamaya, bir de arkadaşlar yazılımın kendisine ihtiyacımız var. <clears throat> Peki nereden indireceğiz? Şimdi yazılım dosyasını isterseniz internetten indirebilirsiniz. Yani kendi yazılım dosyasını. Fakat internetten arayıp bulmak, indirmek biraz sıkıntılı oluyor. Hem dosya boyutları büyük hem de arkadaşlar bildiğiniz gibi bulmak zor. Ne yapacağız peki? Bunun için bu uygulamamız var. Frija uygulaması arkadaşlar. Bu Frija uygulamasını ile ilgili videom var. Oradan seyredip kendiniz de indirebilirsiniz. Ama ben bu işlem için arkadaşlar tekrar buradan yazılım arkadaşlar büyük olduğu için indirmekte sorun çıkabiliyor. Peki nasıl yapacağız? Tabii ki bir Frija uygulamamız var. Frija uygulaması üzerinden otomatik şekilde indireceğiz. Kendi Samsung server üzerinden indiriyor. İndireceğiz. Bunun yanında arkadaşlar Odin'i de sayfasından indireceğiz ve yüklememizi yapacağız. Şimdi şöyle yeni bir boş sayfa açayım. Şöyle getirelim bunu da buraya. Şöyle küçülteyim onu biraz arkadaşlar. Şuraya Frija yazacağım arkadaşlar. Şöyle Frija yazmanız yeterli. Bakın zaten XDA'nın sayfasında, onun sayfasında yayınlanmış güvenilir bir uygulama. Bakın şöyle aşağı doğru geliyorum. Şurada bakın Frija Here var. Onu seçtim. Buradan da GitHub'a gönderiliyor. GitHub'da geliştirilmiş bir uygulama. Şurada da 1.44'ü varmış en son. Onu indiriyorum. Böyle masa üstüne bırakacağım arkadaşlar onu. Bıraktım. Şöyle bunu açıyorum. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Bakın buraya geldi. Bunu açıyorum. İçinde şöyle bir uygulamamız var. Yeşil renkli olan, onu çalıştırıyorum. Bunu da aşağıya attım. Aşağıya attıktan sonra arkadaşlar bakın üst tarafta model numarası yazıyor. Yan tarafta da tur yazıyor. CSC kodu arkadaşlar nerede satıldı? Burada da model numarası yazıyor. Peki model bilgisini nereden öğreneceğiz arkadaşlar? Model bilgisini iki yöntemle öğrenebiliriz. Arkasında bulunan şuradaki bölgeden öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Burada model bilgisi yazıyor. Ya da telefona giriyorsunuz. Şöyle telefon menüsüne giriyorsunuz. Yıldız kare 1, 2, 3, 4 kare yapmanız yeterli. Bakın burada model bilgisi çıkıyor. En altta model bilgisi yazıyor. Model diyor. A320F bölü DS. Şimdi bu model bilgisini öğrendiğimize göre model bilgisini buraya yazacağız. Bakın şuraya Neydi? Şöyle tam bir daha bakalım. SM-A320F. Bakın şöyle. Yıldız kare 1, 2, 3, 4 kare yaptım. Bakın en alt tarafta SM-A320F bölü DS yazıyor. Biz de buraya arkadaşlar bakın şu ekranda şu bölüme SM-A320F yazmamız yeterli. Sağ tarafta da ülke kodu var arkadaşlar. Bu Türkiye için TUR diye geçiyor. Ama siz arkadaşlar Avrupa'dan falan almışsanız cihazınızı ya da farklı bir ülkeden onun CSC kodunu internetten öğrenebilirsiniz. Şöyle ben Türkiye'den alındığını düşünerek TUR diye yazdım arkadaşlar sağ tarafa. Check update dedim. Bakın burada bilgimiz geldi. Dosyanın ismi, versiyon bilgileri burada yazıyor. Kaç GB oldu dosya boyutu. İçinde hangi Android versiyonu olduğu bakın burada yazıyor. Ayrıca arkadaşlar burada A320F'in oluşturacak dosyanın ismi yer alıyor. Burada download tuşu var. Ona basıyoruz. Masa üstüne şöyle masaüstü diye seçelim. Oraya kaydediyorum. Bakın download started dedi. Dosyamız da burada oluştu. Yazılımımız insin arkadaşlar. İndikten sonra bir de Odin programını indireceğiz. Odin programına çünkü yazılım atacağız. Hızlı bir şekilde indiriyor. Bekleyelim. Evet, gördüğümüz dosyamız indi. Şu an bir kontrolünü yapıyor. Kontrol yapmasını bekleyelim. Evet. Gördüğünüz gibi yazılımımız indi arkadaşlar. Bakın masa üstünde oluştu. Böyle sağ tuşla çıkartıyorum onu masa üstüne. Bakın burada dosyamızı çıkartıyor. Frija ile işimiz bitti arkadaşlar. Download complete dedi. Bunu kapatıyoruz. Bunun yerine şimdi arkadaşlar şuradaki sayfamızdan Odin download diyeceğiz. Odin download diyeceğim. Onu indiriyorum. Bakın şurada en üstte 3.13.1 yazan onu tıklıyorum. Kendi sayfasında birçok versiyon vermiş. Biz yine 3.13.1'i seçeceğiz. Bakın şurada en son versiyon 3.14.4'müş. Ona download diyorum. O da iniyor. Onu da indirdim. Onu da masa üstüne aldım. Bakın şurada Odin programımız burada. Frija programımız burada. İndirdiğimiz yazılımı da şöyle alayım şuradan. Bakın şuraya koydum. İndirdiğimiz yazılım da burada.
Bakalım içinde bakın 4 parçalı dosya. Aslında biz 5 parça olmasına rağmen arkadaşlar buna 4 parçalı diyoruz. Çünkü şu iki CSC'den birini seçeceğiz. Detaylarını anlatacağım ben size. Şöyle aşağı atalım onu. Odin programımızı da çıkartalım. Bakın onu da buraya koyuyorum. Yazılımımız burada. Frijamız burada. Burada da Odin programımız var. Şimdi yazılım atacağız arkadaşlar. Odin programını çalıştırıyoruz. Bakın şurada şu yeşil olan, yanlış yaptım. Şurada yeşil olan arkadaşlar ona giriyoruz. Bu uyarı verdi. Tamam diyorum. Bunu da bu tarafa doğru aldım. Bakın şöyle. Telefonumuz burada. Bakın arkadaşlar şu an telefon bağlı değil. Bağlı olmadığı halde herhangi bir komport görmüyor. Bir bağlayalım telefonumuzu. Bakın bağladım. Telefonumuzu gördü. Burada COM23'te cihazımı gördü. Fakat bu normal mod arkadaşlar. Bu modda buna yazılım atamazsınız. Normal moddayken arkadaşlar sadece cihazı görür. Yazılım atacağız. Peki ne yapacağız? Tabii ki download modunu alacağız ama daha önce dosyalarımızı seçelim. Bakın burada BL, AP, CP ve CSC bölümleri var. Bir de user data bölümü var. Bunlardan sadece arkadaşlar ilk dördünü seçeceğiz. Bunlardan sadece arkadaşlar ilk dördünü seçeceğiz. Ben BL'ye tıklıyorum. Bakın şurada neredeydi dosyalarımız? Burada. BL ile başlayanı seçiyoruz arkadaşlar. Bakın. BL'ye tıkladım. BL ile başlayanı seçtim. AP'ye tıklıyorum arkadaşlar. Bakın AP ile başlayanı seçiyorum. Uzun dosyaların seçmesi biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Dosyalar büyük olduğu için önce kontrolünü yapıyor, sonra seçiyor. O yüzden biraz bekletebilir. Onu da seçti. CP bölümüne gidiyoruz. Bakın buradan CP'yi seçiyoruz. Bu kısım önemli arkadaşlar. Bakın CSC bölümüne geldiğinizde iki tane CSC var. Bir normal CSC, bir Home CSC. Arkadaşlar sadece Home CSC'yi seçerseniz cihazın içindeki bilgileri silmez, sadece güncelleme yapar. Normal CSC'yi seçerseniz cihazın komple fabrika ayarlarına döndürür ve içinde hiçbir şey kalmaz. Tamamını siler. Açılmayan cihazlarda arkadaşlar ya da kasan donan cihazlarda bunu seçmenizi tavsiye ederim. Fakat güncelleme yapmak istiyorum, o açıdan yazılım yapmak istiyorum diye düşünüyorsanız Home CSC'yi seçebilirsiniz. Normal CSC'yi seçiyorum. Tamamen formatlasın onu. Şöyle normal CSC'yi seçtim. Aç dedim. Bakın onu da seçecek. Hepsini seçtik. Her şeyimiz hazır. Bir cihazımızı download modu almak kaldı. Onun için de yapmamız gereken şey şu. Telefonumu kapatıyorum. Şöyle açayım. Kapatalım telefonumuzu. Power off dedim arkadaşlar. Bakın bu tarafta ses arttırma ve ses kısma tuşları var. Bir de home tuşumuz var. Buradan ses kısma, home ve power tuşunu arkadaşlar üçüne birlikte basıyorum. Bakın böyle bir yazı geldi. Warning dedi.
Dikkat etmeniz gereken bir bölüme girdiniz demek istiyor kısacası. Volume up derseniz devam edeceksiniz. Volume down derseniz çıkacaksınız. Yani bu işlem sırasında yanlışlıkla buraya girmişseniz volume down diyerek çıkarsınız diyor. Ama devam etmek istiyorsanız volume up yapın. Ben de volume up'a bastım ve buraya kablomu takıyorum arkadaşlar. Evet, kablomu taktım arkadaşlar. Taktıktan sonra gördüğünüz gibi bakın daha önce COM23'te görmüştü cihazımız. Şu an COM22'de gördü. Bu da download moddayken farklı COM'da görüyor. Normal moddayken farklı COM'da görüyor. O yüzden farklılık gösterebiliyor. Her şeyimiz hazır. Şunu da biraz bu tarafa çekeyim. Yapmamız gereken start tuşuna basıp yazılımımızı atmak. Start tuşuna basıyorum ve yazılımımızı atmaya başladı. Bakın şurada arkadaşlar üstte hangi bölümlere yazılım attığını görebiliyorsunuz. Ayrıca şurada alt tarafta da yeşil olarak ilerliyor. Yazılımın ne zaman biteceğini buradan görebiliyorsunuz. Tabi burası yeşil ilerlediği sürece sorun yok arkadaşlar. Eğer kırmızıya ya da turuncuya dönerse hem yazılımınızda ya da cihazınızda sorun var demektir. Ayrıca ekrandan da ilerlemeyi görebilirsiniz, telefonun ekranından da. Yazılım yüklememiz bitsin arkadaşlar. Ondan sonra cihazımız açılsın. Ondan sonra devam edeceğiz. Ekranında gördüğünüz gibi erasing yazıyor. Cihazın sıfırlandığını ve içindeki bilginin silindiğini gösteriyor. Buradan da zaten bakın yeşil pas olarak bitirdi. Bu da arkadaşlar sorunsuz olarak yazılım atıp bitirdiğini gösteriyor. Evet, yazılımımız yüklendi. Start ekranımız geldi. Buradan dilimizi seçiyoruz. Şöyle aşağı doğru geleyim, Türkçeyi seçeyim. Tamam dedim. Devam diyorum. Sonraki de herhangi bir şeye girmeyeceğim. Tüm hepsini kabul ediyorum.
Geç dedim. Geç diyorum. Ve son dedim arkadaşlar. Bitti dedi. Evet. Gördüğünüz gibi cihazımıza yazılımımızı yükledik arkadaşlar. Hızlı bir şekilde siz de nasıl yüklendiğini gördünüz zaten. Basit bir şekilde yükledik. Gösterdiğim kısımlara siz de dikkat edersiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yükleyebilirsiniz. Sorunsuz bir şekilde yükleyebilirsiniz. Bir sorun olursa lütfen bana yorumlardan yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Bu arada kanalıma abone olmayı, paylaşmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin, iyi günler diliyorum.